Neredesin Şevketlim? Sultan Hamid Han. Feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan. Şu nankör milletin bak günahına. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek. Ey koca sultan bizlik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik. Çalıştık fitnenin intibahına. Divane sen değil meğer bizmişiz. Bir çürük iple hülya dizmişiz. Sade deli değil, edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına. Sonra cinsi bozuk, ahlakı fena. Bir sürü türedi, girdi meydana. Nereden çıktı bunca veledi zina? Yuh olsun bunların ham ervahına. Bunlar halkı didik didik ettiler. Katliama kadar sürüp gittiler. Saçak öpmeyenler secde ettiler. Bir asi zabitin piskülâna. Haddi yok açlıkla derde girenin. Sehbayı kazaya boyun verenin lanetle anılan Cebabire'nin bu rahmet okuttu en küstahına. Çok kişiye şimdi vatan mezardır. Herkesin beladan nasibi vardır. Selametle eren pek bahtiyardır. Harap büldanın şen sabahına. Milliyet davası fıska bürüldü. Ridayı diyanet yerde süründü. Türk'ün ruhu zorla asi göründü. Hem peygamberine hem Allah'ına. Lakin sen sultanım Gavs-ı Ekber'sin. Ahiretten bile himmet eylersin. Çok çekti şu millet murada ersin. Şefaat kıl şahım medet